Evet avcı dostlar, yeni bir av gününden hepinize merhaba. Bugün yine çulluk avına geldik. Dün akşam bayağı bir yağmur yağdı, yükseklere kar vurdu. Bakalım alt yamaçlarda çulluk arayacağız. Şansımıza ne var hep birlikte görelim. Herkese rast gelsin. Hayır! Max hayır! Gel gel. Oo. Hayır! Max gel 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 gel. Gel oğlum gel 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 gel. Lan domuzları tek kurşunu nereye koydun? Aferin oğlum, aferin, dur. Dur oğlum, dur dur dur. Max dur. Dur, hayır. Gel gel. Az daha yediler seni oğlum. <laughs> Az daha yediler seni oğlum. He? Hava hava etti sana. Domuzu kızdırdın. He? Arkaya. Siktir. Oha be. Hop. Hop. Ve düştü. Gördünüz değil mi? Düştü. Aldı çünkü buradan attığımda. Bravo sana be. Bravo benim oğlum.
Oo, ta nereye gitti ya? Aferin benim oğlum be. Aferin sana be oğlum be. Hadi gel geçelim oraya geçelim. Bravo. Hani? Hani ara. Hani? Hani? Nereden çıktı lan o? Nereden çıktı be o? Gel. İşte burada oğlum, aha. Aha. Ya bak. Gördün mü? Bravo. Sen mi uçurdun oğlum onu oradan? Senden mi huylandı? Evet. Güzel bir kuş. Güzel bir kuş. Bir an böyle bir alakargaya <laughs> öyle bir geldi ki alakarga zannettim. Aferin Max. Ürküttün sen onu aşağıdan. Çıktı buraya. Vay be. Max.
Hani? Getir oğlum, haydi. Düştü. Düştü, gel. Gel, gel. Gel. Hani getir oğlum. Vuruldu ya. Gel, gel. Aferin sana, getir. <laughs> Gel oğlum. Aferin benim tosunuma. Bravo. Gel, gel, gel. Getir. Aha. Gel, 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 gel. Gel. Aha, aha, gel. Tamam. <laughs> Tamam, bırak, bırak. Tamam oğlum, bırak. Tamam oğlum, bırak. Bırak, aferin, bravo. Şşt, bırak. Tamam. Bravo, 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 bravo. İyi buldun lan, iyi buldun. İyi buldun oğlum. Bir tane daha. Kendiliğinden fırladı. Hani? Aldı, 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 aldı. Gel. Bravo. Üstüme çıktı lan. Hani oğlum ara? Hani? Hani oğlum ara?